Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar mega çekilişleri sadece efsanevileri seçerek oynamaya çalışacağız. Şu anda dünya sıralamasında 528. Challenge'a başlayalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, karşımızda Ares diye bir adam var şu anda. Tabii ki de gözüme Tomruk'u kestirdim. Oyundaki en iyi efsanevi bence. Sonrasında arkadaşlar baktığınızda efsanevi seçmeyeceğim. Niye diyeceksiniz? Konsept bu değil mi? Şu an şampiyon seçeceğim. Kraliçeyi seçeceğim çünkü yıldırım yok sahada. Efsanevilerden daha üstün bir kategori olduğu için şampiyonlar, onları seçtim. Gidip de tabii ki de şampiyonlara deste yapamam çünkü bir tane seçiliyor. Dolayısıyla bir tane de şampiyon seçtim. Rakip benim seçeceğim efsanevi seçti. Umarım sahada yeterince efsanevi kalır da benim destem tamamen efsanevi olur. Ama arkadaşlar şu anda adam bütün <laughs> efsanevi seçtiği için mecbur kalanlarla da destansı seçeceğim. Bir tane daha efsanevi gözüme kestireyim şu anlık. Hoşuma giden Koç binici gibi geliyor bana. Koç biniciyi bence alabiliriz. Mega Şövalye alırız sonra. Sonrasında prenses var. Aynen, prenses var orada. Bu arada arkadaşlar etkileşim almam için yardımcı olursanız çok sevinirim. Algoritmaya girmeye çalışıyoruz tekrardan. Barbar Kulübesi ne alaka onu anlamadım. Muhtemelen Koç binicimi durdurmak için böyle bir şey yaptı. Evet, Koç binicim kartopundan ve Barbar Kulübesi'nden geçemez. Mega Şövalye ile Prensesi burada almak zorundayım değil mi? Ya ben prenses istemiyorum. Ya mecbur prenses seçiyorum. Video konsepti bu olduğu için. Şu anda full efsaneviyiz. Bir tanesi dışında, o da daha iyi efsaneviden. Bundan sonra destansı seçeceğim arkadaşlar. Bakın başka bir şey seçemiyorum. Efsanevi varsa ben körümdür yani şu an. Eyvah, adam PK'lı. Arkadaşlar Mega Şövalye var bende, adamda PK var. Çok zor bir maç bizi bekliyor, onu baştan söyleyeyim. Biz destansı olarak ne alabiliriz? Bir yandan da ona bakıyorum. Süresi doldu ve altın şövalye aldı. Şimdi arkadaşlar destansı seçmek zorundayım. Sıradan ve enderleri seçemiyorum. Destansı olarak ne var diye baktığımda kasırga var, varil var, köstebek var. Bir de sayı var. Ben burada varili alıyorum. Son tercihimde bence kasırga olması mantıklı. Kasırga çünkü çok güzel bir kart biliyorsunuz. Ya bütün büyü ihtiyaçlarımızı resmen karşıladık. Evet, mecbur olduğum için aldım kasırgayı arkadaşlar biliyorsunuz. Umarım diğer maçta da full efsanevi seçme şansımız olur. Burada az efsanevi vermiş, bir de rakibimiz yamyam gibi kaptı bütün efsanevileri, bize kalmadı. Bu arada arkadaşlar 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bunu da değinmeden geçmeyeceğim. Prensesle başlamak zorundayım çünkü doğru dürüst adama vuramayacağız bile.
Prenses elime geldikçe basacağım arkadaşlar. Köprüden köprüden basacağım. Güzel bir alev topu attı. Gerçekten kraliçeyi orada devre dışı bıraktı. Şimdi Mega Şövalye atayım desem. Tamam, Pekka'sı var. Koç binici atsam gene Pekka'sı var. Resmen elimdeki o iki kart, en sağdaki ve en soldaki şu anda kilitli diyebilirim. Desteği döndürmek için tabii ki de burada tomruk atacağım yani. Gene kraliçemiz döndü. Az önce ölmüştü oysa ki. Destem hızlı mı ya benim? Galiba birazcık hızlı varil ve tomruk sayesinde. Umarım özelliği tekrardan dolmaz. Prensesi bastım köprüden. Dediğim gibi vuramayacağız çünkü adama Pekka yüzünden. Köprüden prensesle vurmaya çalışalım. Çok zor bir maç bizi bekliyor. Evet, kraliçeyi korumak da önemli şu anda. Özellik tekrar dolsaydı çok mutlu olurdum ama dolmayacak gibi duruyor. Resmen destemde iki tane kartla oynuyorum. Adam da Pekka olduğu için bir tomruk, bir prenses falan hep böyle aynı kartları döndürüyorum. Yalnız prenses çalışıyor, fark ettiniz mi? Adamda madenci olmasa daha iyiydi. Tabii ben çok şomazlı olduğum için hemen alev topu attı adam. Gene aynı kartları döndürmeye devam. Burada kraliçeyi atalım. Pekka atması mantıklı olur bu arada burada. Pekka atarsa tebrik ederim yani. Pekka'yı kullanmadı, tamam. O şu anda Pekka'yı saklamak üzerine bir taktik belirlemiş bence. Hemen bir prenses madenci atabilir veyahut alev topu atabilir oraya. Artık saldıracağım arkadaşlar. Bu iş böyle gitmez. Pekka'yı yarmanın bir yolunu bulmamız lazım. Pekka'yı en iyi yaratacak kart bence kraliçe. Sağ taraftan baskı için bir hayalet bıraktım. Tüm gücünü kullanamasın diye. Bir de şöyle prenses koyalım. Bir tane daha mega şövalye geldi. Var ya, efsane savunduk da o uçan makine olmasaydı keşke. Koç binici burada basmayacağız da nerede basacağız? Hadi koç binici, Pekka'yı orada tutar o. Vur, bir daha vuramayacağız. Bravo. Şunu savunalım arkadaşlar. Madenci atabilir, alev topu da atabilir.
Orada hamleyi gördünüz mü? Dikkatli olanlar orada hamleyi gördü. Gene kusursuz olma. Kraliçenin yarım canı kaldı. Bir de özellik doldu, tamam. Tersten baskı hayaleti. Maçın adamı kraliçe arkadaşlar. Çaktırmadan büyülerle vurmaya çalışıyorum. Umarım bunu fark etmez. Çünkü onun büyüsü daha büyük. Evet, büyü atarak kazanabilir bundan sonra. Umarım bir koç binici vuruşu elde ederiz. Onun dışında kazanmamız çok zor. Koç binicimi koruyacağım orada Mega Şövalye ile. Aman diyeyim, madenci vurmasın. Yeni koç binici 3 kart döngüsü sayesinde. Yok artık, kraliçe hala hayatta. Koç binici geldi yine 3 kart döngüsü sayesinde. Madenciyi tutturmam lazım. Hadi be, bir saniyeyle kaybettik. Olsun. Çok iyi oynadık. Kesinlikle hak ettik maçı. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Efsane maçtı. Hissettim yani maçı. Evet, karşımızda Keloğlan var. Azerbaycanlı bir oyuncu diye biliyorum. Buradan selamlar Azerbaycan'a. İlk kraliçeyi aldım çünkü baktığımda yine yıldırım yoktu şansıma. Sonrasında evet, efsanevileri almaya devam edeceğiz. Bu arada efsanevi olarak ne var diye baktığımda büyülü okçu, anka kuşu, mezarlık, madenci ve bir sürü yok, başka yokmuş efsanevi. Anka'yı seçti, bana kalmadı bak. Ben alacaktım Anka'yı. Madem öyle ben de büyülü okçu alırım. Büyülü okçu sevdiğim bir kart zaten. Hatta alev topu falan da yok. O yüzden alev topu olmadığından çok çalışacak. Evet, şu anda paket aldı. Paket gerçekten güzel bir counter. Kraliçe için. Ne alabilirim diye bakıyorum efsanevilerden, zaten mezarlık kaldı. Yani başka yok. Şimdi destansı seçmek zorundayım. Format gereği. Desans olarak ben kasırgayı seviyorum zaten, biliyorsunuz. Büyülü okçuyla beraber de kasırga çok güzel gider. Onun dışında ne seçebiliriz diye baktığımda gelecek için yani rakibin seçtiği şeylere göre seçeriz.
Tamam, Dart Goblin zaten madenci atarız. Onun dışında yakın menzil kartı alabiliriz. Kara Prens'ine ve Valkyrie'ne karşı Prens çok iş yapar. Prens'i almak istiyorum. Evet, Prens dışında ne alabiliriz diye bakıyorum. Yani destansılardan çok beğendiğim bir kart şu anlık yok gibi. Elektrodev'i sonda seçebilirim. Yani <laughs> bir bakıyorum arkadaşlar da Pekka'yı alabiliriz gibi ya, evet. Pekka'yı hemen tıkladım çünkü yakın menzilden giremeyecek sonuç olarak. Son kartımda Elektrodev olursa seçeceği karta göre şu an erkenden Elektrodev seçmek saçmalık olur. Saçmak ne ya, ben de yeni yeni filler uydurmaya başladım artık videolarda. Köstebekle atak yapabileceğini zannetmiyorum çünkü prensim var. İşte Pekka atarım gerekirse. Heh, şimdi Elektrodev'i yapıştırdım mı? Yani pek bir şey yapamaz defansif köstebek dışında. Evet. Keloğlan'a karşı maçımız bakalım nasıl olacak. Deste seçimlerimden memnunum. Sadece efsanevi seçerek başlamama rağmen bence bizim için başarılı geçecek. Sonuç olarak seçimlerden ben memnunum şu anlık. Ana kulemizi açalım. Daha da memnun kalacağım eşleşmeden. Evet, bayağı bir iksir kullansak da ana kuleye değer bence. Mezarlığı zaten kullanamayacağım arkadaşlar. Çünkü mezarlık attığımda Dart Goblin'i atacağı için çok da bir şey yapamayacak mezarlık. Kraliçe atıp 5 iksirime kıyamam. Hatta kraliçe attıktan sonra bir de özellik basacağımız için 6 iksir kullanmış olacağız. Elektrodev'le çıkalım ata. Elektrodev'ime çok çaresiz olduğunu biliyorum. Mini Pekka gibi bir kartı da yok. Tek yapabileceği şey köstebek atmak. Onu da okçu kraliçe atıp goblinleri temizleriz. Evet, tankın arkasında kraliçe mükemmel bir şey. Çünkü adamın kontra atak yapmasına asla izin vermiyor. Yapıştırdım madenci darta. Bunu zaten konuşmuştuk. Güzel bir büyülü okçu fırsatı Valkyrie sayesinde. Güzel, bayağı bir önde başladık Keloğlan'a karşı. Ben küçükken izlerdim bu arada Keloğlan. Yani eminim bizim çağımız ve sonrası Keloğlan izleyerek büyümüştür. Ben daha çok bir de Disney Channel vardı, onu izliyordum. Öyle yani. Şimdi köstebek zaten atamıyor. Çünkü defansı kullandı. Şu an onursuz bir şekilde önüne elektrodev basabilirim bence. Çünkü köstebek atmak zorunda yine.
Yani maç böyle oynanacaksa neden olmasın? Hemen öbür tarafa çekelim. Omega Minyon tank eritici bir karttır çünkü. Sağ kuleyi aldığımızı varsayıyorum. Bu arada arkadaşlar dünya finalinde Muhammed Light da, dünya finali diyorum pardon, crl finalinde Muhammed Light köprüden basıyordu elektrodevi. Dolayısıyla kötü bir hamle değil bence. <laughs> Yan kanalda bu arada paylaşıyorum. Haberiniz olsun, crl maçlarını. Kötü geldi Keloğlan, güzel geldi yani. Evet, sağ tarafa zaten aldık sayılır. 30 saniyesi kaldı Keloğlan'ın. Ya iki maçtır bu kraliçe neymiş? En iyi şampiyon bence kraliçe. Şu an bence kraliçe. Büyülü okçuk hemen kasırgayla bitirmek için attım. Ve sanırım burada da maç bitti. Hemen arkaya çekelim Valkür'ü. Kontrol için prens. 5 tane de alması çok zor. Kraliçe atalım. Aa, nasıl olur? Aldığımızdan %100 emindim ben. Pekka var, ana kuleyi vuruyor Pekka. Aa, Kara Prens döndürmeyi başardı. Yok artık, maç buradan döndü mü gerçekten? Çok ilginç ya. Bir de geriye düştük. Baksanıza sağ kulemizin canı çok az. İnanamıyorum şu an. Hemen öbür tarafa çekelim. Madenciyle savunalım. Elektrodev nereye gidiyor? Köstebeğin böyle bazen ne yapacağı belli olmuyor. Köprüden balon basıyorsunuz. Balon kendi kulesine doğru gidiyor köstebek yüzünden falan. <laughs> Evet, taraf değiştirdi Elektrodev. Büyülü okçu fırsatı. Sol tarafa vuralım birazcık. Gerideyiz çünkü bayağı gerideyiz. Defansif Elektrodev köstebeğe gidecek yine. Gitme. Neyse, iyi oldu. Hop bir kasırga. Efsane kasırga. Buradan nasıl saldıracağız şimdi? Az çok comeback attık sol tarafa da. Arkadan kart spamlamaya devam etmeliyim. Sola bir prens bırakalım. Önü zaten değerlendiririz. Büyülü okçu fırsatı verir mi? Ortadan tanklamak için Pekka. 20 saniye kaldı. Vurmam lazım benim. Gerideyim şu an. Mezarlık. Zor zamanda yanımda. Keloğlan çok iksir kullandı saldırmak için.
Aha, kraliçe, kraliçe. Kraliçe tarıyor. Ve kazandık, evet. Neredeyse veriyordum maçı ya arkadaşlar. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle içerik için videoya beğeni atabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada 23 Nisan'ınız tekrardan kutlu olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Başka bir gün saat 17.00'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.